Değerli dostlar, bugün yine bir ölüme yakın deneyimle sizinle buluşuyoruz. Gene kamu spotu gibi ilk başta hemen tekrarlamış olayım. Ölüme yakın deneyimler adı üstünden anlaşılacağı üzere ölümden önce yaşanan deneyimler olup hangi din ya da hangi inançtan, hangi gruptan, nereden, hangi türden olup olmadığınıza bakılmaksızın tüm insanlara Cenab-ı Hakk'ın kendi hikmeti çerçevesinde seçerek yanına çağırdığı insanlara değişik deneyimler yaşatılması, cennet cehennemden çeşitli manzaralar gösterilmesi ve sonra geri gönderilmesi şeklinde cereyan eden deneyimler. Ve buralardan biz öbür tarafa dair bazı ipuçları, bazı görüntüler, bazı bilgiler alıyoruz. Bu bizim için ve deneyim yaşayan için bir bilgilendirme ya da bir ikaz niteliğinde olabiliyor. Dolayısıyla ya hocam işte bu dinden, şu dinden olanlar da mı cennete gidecek gibi sözlerinizi, sorularınızı kendinize saklayın. Çünkü o sizin söylediğiniz hesaplaşma hesap gününden sonra olacak. Bu uyarıyı yaptıktan sonra bugünkü deneyimi size anlatmaya başlayayım. Tony Cicoria. Tony Cicoria Amerika'da yaşıyor yine bütün deneyimlerimizdeki gibi. Çünkü Amerikalılar bunu daha çok anlatıyorlar, daha çok kitaplaştırıyorlar, daha çok yayınlıyorlar. Yoksa doğuda olmadığından değil. Bir de tabii benim bildiğim dil İngilizce olduğu için, yoksa diğer diller, mesela Rusça bilsem mutlak surette Rusya'da da birçok farklı deneyim yaşandığını biliyorum. Onları da size anlatmam mümkün olabilir. Ancak kusura bakmayın, sadece tek dilim var. Bu dille de bu kadar ulaşabildiğim kaynakları size anlatıyorum. Tony zor bir gençlik geçiriyor ve işte 18 yaşında liseyi bitireceği sene babasına öğretmeni onu askeri okula göndermesini öneriyor. Askeri okula gönderiliyor ve orada biyoloji üzerinde çalışmaya başlıyor üniversitede. Sonradan Nobel Barış Ödülü alan bir bilim insanından da ders almaya başlıyor ve onun ilhamıyla ben de akademik kariyer yapacağım demeye başlıyor. Fakat akademik kariyerinde bir müddet sonra Vietnam Savaşı tam bitmiş, o yıllarda bir çalışma alanı bulamayacağı düşüncesiyle bu defa tıbba kayıyor, tıp eğitimi alıyor ve uzmanlığını da ortopedi alanında yapıyor. Fakat gene akademik kariyerini ortopedi alanında devam ettirmek için çalışmalarını sürdürüyor, makaleleri yazıyor, işte diğer doktorasını orada devam ettiriyor. Bu esnada her yaz yaptıkları gibi eşinin yaş gününün bulunduğu Ağustos ayında bir göl kenarında bir yer kiralıyorlar. Büyük bir ev kiralıyorlar. Böyle bir bu tür evlerden, bungalovlardan oluşan bir tatil yerinde. Ben diyor işte görevim, kalabalıktık zaten, 20-25 kişi vardı. Benim görevim mangalı yakmaktı ve mangalı yakmış tam yaparken diyor bir anda annemi aramam gerektiği aklıma geldi diyor. Babam vefat etmişti. Annemin nasıl olduğunu merak ettim. Onun için görevimi başka birine devrettim. Hemen sitenin içindeki bir telefon kulübesine gittim. Bu arada şeyi fark etmemişim, gölün üzerinde bir fırtınanın oluşmakta olduğunu diyor. Tam kulübede numaraları çevirdim. Ancak annem cevap vermeyince telefonu kapatmak üzereyken müthiş bir gürültüyle beraber telefon ahizesinden bir ışık seli üzerime doğru geldi. Yıldırım düşmüş. Şimşek çakmış, yıldırım düşmüş. Bir anda kendimi korkunç bir hızla geri atılırken fark ettim diyor. Fakat o anda bir şey oldu. Ben geri düşmüyor, ileri doğru gidiyordum. Olduğum yerdeydim. Hiçbir şey hissetmiyordum. Allah Allah dedim diyor ya. Burada bir tuhaflık var. Hani yıldırımın çarptığını gördüm. Dolayısıyla böyle olmamam lazım. Sonra birden yukarıdan merdivenin başında kayınvalidemin çığlıklar attığını gördüm. Aşağı doğru bakıyor. Ben merdivenin aşağısında bir yerdeydim. Sonra aşağı basamakları atlayıp geldi. Ben de ona doğru bir iki adım ilerledim. Ne yapıyor? Yani kayınvalidem geliyorsa kötü bir şey olması lazım. Halbuki bende bir şey yok dedim diyor. Sonra kayınvalidem sol tarafına döndü. Bana bakmıyor. O zaman ben de neye bakıyor diye o tarafa döndüğümde kendimi yerde gördüm. O anda anladım ki ben ölmüşüm. Bir hanımefendi geldi, hemşireymiş, sonradan öğrendik. O bana işte kalp masajı yapıyor. İnsanlar koşmaya başladılar. Ben diyor oradan diğerleri ne yapıyor? Evdekiler duymamış henüz diyor. Onlara doğru bir gideyim dedim. Basamakları çıkmaya başladım. Basamakların sonuna doğru yaklaşırken ayaklarımın yok olmaya başladığını gördüm. Sonra bütün bedenim yok oldu. Bir ışık formuna dönüştüm diyor. Sonra basamaklardan çıkmayı bıraktım, duvardan geçtim. Eşim resim yapıyordu. Çocukların tablosunu, resmini yapıyordu. Çocuklar farklı yerlerde durmuşlar. Zihnime o sahneyi kazıdım. Hangi çocuk nerede duruyordu, ne yapıyordu, onların hepsini. Bu diyor sonradan şunu sağladı. Eşimle bilgilerimizi ve diğer çocuklarla karşılaştırdığımızda gerçekten orada olanları gördüğümü kanıtladı diyor. Oradan geçtim tekrar duvardan, çatıdan çıktım. Bir anda kendimi bir enerji denizinin içinde buldum. Enerji denizi ama müthiş bir enerji. O zaman anladım ki hayatta her şey bu enerjiden oluşuyor. Ve o enerjinin içinde bir yere doğru gidiyordum. Nereye gittiğimi bilmeksizin. Bir anda geçmiş hayatım iyi ve kötüleriyle bir görüntü halinde önümden geçmeye başladı. Hepsini izledim. Sonra ama o arada öyle bir mutluluk içindeyim, öyle bir neşe içindeyim ki dünyada benzeri yok. Tarif etmek mümkün değil. Bunu başka bir deneyim yaşamış olan, sanki böyle bir orgazm anı, affedersiniz, orgazm anına benzeyen bir mutluluktan söz ediyordu. Öyle bir haldeyken müthiş bir ışık var. O ışık enerjiyle beraber mavi beyaz ışıklardan oluşan bir selin içindeyim diyor. Sonra birden her yer karardı ve ben müthiş acı hissetmeye başladım.
Gözlerimi açamıyordum ama bedenime döndüğümü anladım. Hayır, ben dönmek istemiyorum diye haykırdım içimden diyor. Ben dönmek istemiyorum ki oraya. Evet, eşim var, üç çocuğum var, onları da çok seviyorum ama ben o mutluluğu bırakıp da geri dönmek istemiyorum. Orası benim yuvam dedim diyor. Ancak dönmüştüm. Sonra bir iki dakika sonra gözlerimi açtım. Hemşire kalp masajını bırakmış, yanımda dikiliyordu. Merak etmeyin diyor. O kadar aptalca bir şey ki o söylediğim diyor. Ben doktor öğrencisiyim, bir şey olmaz. Bütün etrafımdakiler koşturmaya başladılar. İşte ambulans çağırdılar. Ben bir doktor arkadaşımı aradım. Kalp doktoru vesaire. Ondan sonra hepsi, gittiğim bütün doktorlar dediler ki senin yaşıyor olman bir mucize. Elektrik yüzünden girmiş, ayaklarından çıkmış, düşün yıldırım gücünü. Ama ben kısa zamanda toparlandım. Hiçbir şeyim yok kalmadı diyor. Fakat bir şey hissettim. O güne kadar ben işte 60'lı yılların çocuğuyum, rock and roll vesaire diyor. Klasik piyanoya karşı müthiş bir istek duymaya başladım. Onu dinlemem gerekiyor dedim diyor. Klasik piyano eserlerini. İşte en yakın onlar bulabileceğim şehre gittim. Müzik eserleri, CD'ler satan bir dükkana girdim. Birden raflardan bir CD elime düştü diyor. Vladimir Eşkenazi. Demek ki bunu dinlemem lazım diyor. Onu aldım, eve geldim. Bir gün full dinledim. Yetmedi, tekrar. Bu defa piyano çalmaya doğru bir istek duymaya başladım. Ama benim piyanom falan yok ki. Ben piyano çalmayı da bilmem dedim diyor. Ertesi gün eski çocuk bakıcımız geldi bir ricada bulunmak için. Dedi ki ben şehirden taşınıyorum ama gittiğim yere piyanomu götüremiyorum. Acaba bir yıllığına size piyano bırakabilir miyim? Çok şaşırmıştım diyor. Tabii memnuniyetle kabul ettim. Fakat ben piyano çalmayı bilmiyorum. Bir rüya gördüm. Rüyada gene bir enerji denizinin içinde yürürken bir konser salonundayım ve sahneye doğru ilerliyorum. Piyanonun başındakine yaklaştığımda dikkat ettim. O bendim. Ve o çaldığı parçayı sonuna kadar dinledim. Çok yüksek bir sesle bitiyordu. O yüksek sesle uyandım diyor. Gittim piyanonun başına. Ben bu dinlediğim şarkıyı, besteyi yapabilir miyim, yazabilir miyim? Yazmayı bırakın, çalmayı da bilmiyordum ben diyor. Bir iki tıngır attım, sonra vazgeçtim, uyumaya geçtim. Sonra içimde sürekli bir şey başladı. Artık ben diyor bir bilim insanıyım. Hep bilimsel şeylere inanırım.
Dolayısıyla bilimsel kökeni olmayan bir şey bana çok saçma gelirdi diyor. Ama o anda o deneyimi yaşadıktan sonra bakış açım değişmişti. Hayatın bu yaşamdan ibaret olmadığını anlamıştım. Ve sadece içten ve bilimden ibaret olmadığını, açıklanamaz bazı şeyler olmadığını anlamıştım diyor. Ama bu yaşadığım deneyimi kimseye anlatamıyordum. Çünkü bir işte akademik kariyer yapan ortopedistim. Günde 12 ila 14 saat çalışıyorum. Eğer bunu anlatırsam bu adam deli derler. Önce benim diplomamı iptal ederler, sonra akıl hastanesine gönderirler. Sadece çok yakın arkadaşlarım ve ailemle yaşadıklarımı paylaşabiliyordum diyor. Sonra o rüyadaki parçayı nasıl çalacağımı düşünmeye başladım. Ve işte basit bir internetten bir program, yazım, müzik yazmak için, beste yapmak için bir program öğreniyor. Aptallar için piyano bestesi yapma gibi bir adı da var. Onunla beraber başladım. Sonra o parçayı tam 7 ay uğraşıp o rüyamda gördüğüm besteyi yaptım diyor. Ve sonraki hayatında fark ettiği şeyler oluyor. Burası bir uzun yolculuğun sadece bir istasyonu. Başka bir alemden geldik. Bu alemde gelişmek, kendimizi daha üst bilinç düzeyine çıkarıp sonra başka yere gitmek üzere geldik diyor. Bunun yolu da aslında başkalarına hizmet etmekten geçiyor. İnsanlığa hizmet etmekten geçiyor. Bunu anladım diyor. Yani bencilce yaşayıp sadece ekonomik kariyer, makam, para peşinde koşmaktan geçmiyor. Zaten sınav için bu dünyaya geldiğini fark eden bir ruhun, bir canın sadece kendisi için uğraşmasının ne kadar yanlış olacağını anlaması çok zor değil. Uluslararası İslami Düşünce Enstitüsü gibi dünya çapında ün kazanmış çok faaliyetlere imza atmış bir kuruluşun kurucularından olan Ahmet Tütüncü Kerkük kökenli, şu anda da İstanbul'da yaşıyor. Onun hayatını, hatıratını şu anda tercüme ediyorum. O da aynı şeyi söylüyor. Çok şey yaşıyor, çok dünyayı dolaşıyor, birçok çalışmalara katılıyor, çok iyi makamlar teklif ediliyor. Sonra da anladım ki diyor, bunların hiçbirisinin bir anlamı yok. Bu dünyaya biz hiçbir şeyimiz olmadan geliyoruz. Gene bu dünyada kazandığımız hiçbir şeyi yanımıza alamadan gideceğiz. Öyleyse bu tarafta kalacak şeyler için çok büyük önem vermenin gereği yok. Bize sonsuz yaşamda yararlı olabilecek şeyler biriktirmemiz lazım. Bu da iyilikler. Bu da işte Cenab-ı Hakk'ı memnun edecek şeyler. Hani hep söylediğimiz şeyler. Yaratılanı sevmek Yaradan'dan ötürü ve Yaradan'ı sevdiğin için onun sevdiği işleri yapmak. Ne cennet için ne de başka bir şey için.
Burada da bunu fark ettim diyor Tony ve hayatını halen çok dingin bir ifadeyle koyduğum resmi veya işte linkten bakarak videosunda görüntüsünü gördüğünüzde de onu anlayacaksınız. Bu deneyimi yaşayanların gerçekten büyük bir şansı var. Eğer idrak edebilirlerse yaşadıklarını çok dingin bir hale geliyorlar. Yaşamdaki maksatlarını keşfettikleri için. Geçen bir izleyicimiz yazmış, diyor ki hocam bu adaletsizlik değil mi? O deneyimi yaşayanlarla yaşamayanlar arasında bir fark oluyor. Ben hep diyorum ya, bu dünya sınav yeri, adalet yeri değil. Bu dünyada hepimiz farklı şekillerde sınanacağız. Ayette ne diyor? Siz hiç mallarınız, çocuklarınız, eşinizle sınanmayacağınızı sandınız. Sizi sınamadan, sizden öncekiler gibi sınanmadan cennete girebileceğinizi mi sandınız? Burası sınama yeri. Dolayısıyla burada adalet beklemeyin. Zaten yok, olamaz. Adalet ne zaman? Hesap günü. Diyor ki kimin zerre kadar iyiliği varsa karşılığı, kimin zerre kadar kötülüğü varsa cezası verilecek. Öyleyse bu dünyadaki amacımızı anlamak. Gördüğünüz gibi aslında bugünkü deneyimimiz öyle çok işte melekleri görmüyor, başka alemleri görmüyor. Belki çok kısa ama içindeki sonrasına ilişkin edindiği, verdiği bilgiler açısından enteresan. Mesela bir işte klasik müzik yeteneği kazanmış olması ve piyano çalıp konser verebilecek hale gelmiş olması bile bunun bir parçası. Ama hepsinden önemlisi o bilim insanı, bütün her şeyi bilimle açıklamaya çalışan bir insanın bu dünyada bilimle de açıklanamayacak sırlar bulunduğunu anlamasına ve ondan sonra hayatının maksadını sorgulamasına yol açıyor. Onun için anlatıyoruz bunları. Hepimiz, ben bu video serisini ilk başına başlarken gönül gözü açık yaşamak diye bir isim koymuştum kendi kafamda. Evet, bu dünyayı gönül gözü açık yaşamak lazım. Hiçbir şey tesadüf olmadığını bilerek yaşamak lazım. Her gün karşımıza çıkan olaylar ya da kişilerden ne ders çıkarmamız gerekiyor? Bunu neden benim karşıma çıkardın diye sorgulayıp oradan kendimize ders çıkarmak lazım. Bir de unutmayın, yalnız değilsiniz. Rabbim her an sizinle beraber sizi çeşitli şekillerde karşınıza çıkıyor aslında. Tercüme ettiğim Robert Frager'ın Kalp, Ruh, Nefs diye bir eseri var. Güzel. Sonradan tasavvuf yoluyla Müslüman olmuş Amerikalı bir psikolog ve psikiyatr. Onda diyor ki bir kıssa anlatıyor. Ümmeti Hazreti Musa'ya demişler ki, ya Musa, her hafta gidip Tur Dağı'nda Rabbinle görüşüyorsun. Rabbini yemeğe davet et. Ona bir ziyafet vermek isteriz.
Demiş ki şaşırdınız mı siz? Rabbim yemez içmez, yemeği içmeye muhtaç değildir. Ayıp, öyle şey teklif bile etmeyin demiş. Sonraki görüşmesinde kıssa bu ya, Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a diyor ki ya Musa, kullarımın davetini bana niye iletmiyorsun? O da diyor ki ya Rab, sen yemezsin içmezsin, nasıl ileteyim? Sen kullarıma söyle falan gün hazırlık yapsınlar, ben ziyafete geleceğim diyor. Şaşkınlık içindeki Hazreti Musa ümmetine dönüyor ve bu haberi veriyor. Büyük bir coşku içinde hazırlıklara başlıyorlar. Nihayet vaat edilen gün geliyor. İşte kazanlar kurulmuş, çadırlar kurulmuş, masalar kuruluyor. Herkes koşturmanın içinde. Çok yaşlı bir dilenci geliyor uzaktan. Diyor ki ya uzaktan geldim, yorgunum, açım. Bana biraz yemek verseniz de yesem. Dur, şimdi olamayız. Şimdi sofrayı, düzeni bilmem neyi bozamayız. Cenab-ı Hak gelecek akşama. Onunla beraber sen de oturacaksın sofraya. İstediğin kadar ye. Ama ben dayanamam. Yok, şimdi veremeyiz. Biraz bekliyor. Bir saat sonra gene istiyor. Gene yok. Düzeni bozamayız. Akşam geleceksin diyorlar. Adam boynunu büküp dönüp gidiyor. Akşam bekliyorlar. Gece oluyor. Gece yarısını geçiyor. Kimse gelmiyor. Ve bu defa ümmeti Hazreti Musa'ya, ya Musa bak Rabbin sözünde durmadı. Sen bize yalan söyledin diye haşa hakaretler ediyorlar. Hazreti Musa bir sonraki görüşmede Rabbimize diyor ki, ya Rab sen gelmedin. Ben çok mahcup oldum ümmetime karşı. Neden öyle oldu? Ya Musa ben geldim ama siz bana ikram etmediniz. O yaşlı dilenci kılığında geldim. Ama sen görmedin. Senin ümmetin benim kıymetimi bilmedi, yaşlıya, yorguna, yoksula vermedi. İşte bu kıssadan çıkarılacak en büyük ders bu. Cenab-ı Hak her surette kendisini, yansımalarını, kendisini karşımıza çıkarıyor. Eğer o gözle bakarsanız. Bakın bir öncekinde yaratılanı yaradandan ötürü sevmekten bahsediyorduk. Aslında burada bir seviye daha yukarıdan bahsediyoruz. Rabbim dünyada yarattığı her şeye yansıyor. Öyleyse muhatap olduğunuz her şeyle, yani bir yoksul insanla, bir yaşlıyla, işte bir çiçekle, bir ağaçla, gözlerinize sevgiyle bakan bir kedi ya da köpekle ya da gerçekten size öfkeyle bakan bir insanda onu görebilirsiniz. O gözle bakarsanız hayat ne kadar farklılaşıyor değil mi? Kutsal bilip yere bile titizlikle, aman ne deniyor hadiste, sakın ayaklarınızı sert vurmayın yere.
Yolda bir hak dostu öğrencileriyle beraber giderken bir tanesi hocasının önüne gelecek taşı bir tekmeyle kenara savuruyor. Ne yaptın sen? Ne yaptım efendim? Yolu temizledim. O taş da bir canlıydı, yaratılmıştı. Alıp dikkatlice kenara koyman lazım. Bu hassasiyete bakın. Bu hassasiyete bakın. Biz o kadar hassas olamayız belki. Tamam, kabul. Ama en azından yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışmamız lazım. Başka türlü bu sınav vermek mümkün değil. Bu sınav sadece bizim kendi çabalarımıza kazanılamıyor arkadaşlar. Yaratanı memnun edip onun rızasını kazanmak zorundayız. O da ancak onun hoşuna gidecek. Sevdiğimizi memnun etmek, sevdiğimiz bir insan olsa onu memnun etmek için her şeyi yapmıyor muyuz? Öyle yaşamaktan geçiyor. Allah hepimize gönül gözü açık, bu şekilde, bu anlayış içinde, bu bakış tarzı içinde yaşamayı nasip etsin. Hoşça kalın diyorum.